Hasta olan bir kimseye Peygamber Efendimiz müjde yolunda bu sözünü ifade buyurmuş. Diyor ki ısbiri, ey hanım sabret. Kadına hitaben. Ey hanım sabret. Fe innaha, çünkü bu senin tutulduğun hastalık, bu ateşli rahatsızlık seni yatağa düşürmüş. Cayır cayır yanıyorsun, hastasın ya. İşte bu hastalık ey kadın, Adem oğlunun fenalıklarını, günahlarını, pisliklerini giderir. Ne gibi? Kema yuzhibul kiru hubsel hadid. Körük demirci ocağında demirin pisliğini giderip de cevherini ortaya çıkartıp halis çelik olduğu gibi pisliğini giderir insanoğlunun bu hastalık. Evet, hastalığın öyle bir özelliği vardır. Başka hadis-i şeriflerde açık olarak ifade edilmiş biliyoruz. Hastalığın sevabı çoktur. Hastanın uykusu ibadettir, iniltisi tesbihtir, duası makbuldür. Amelleri yapmadığı ibadetleri yapmış gibi sevap almaya devam eder ve günahları mağfurdur. Günahları silinir. Onun için hasta olmak bir sıkıntı değildir. Müslüman için çok feci bir şey değildir. Günahlar affoluyor. Sabrederse mükafatı olacak. Vücudu manen günahlardan temizlenip çelik gibi olacak. Yaşarsa yaşayacak, ölürse Allah iman selametliği versin. Allah efendim mühim olan ahiret saadetini kaybetmemek ama tabii biz Efendimizin bize tavsiye ettiğine göre hem dünyada hem ahirette sıhhat ve afiyet istiyoruz. Hem dinde, hem dünyada, hem ahirette. Dinde sıhhat ve afiyet nedir? İnsanın sapık bir itikada sahip olmaması, yanlış bir yolda olmaması, günahlı işlere bulaşmış olmaması. Bugün Müslümanların çoğu günahlı işlere bulaşmıştır. O bankalara paralarını kaptıran insanları televizyonda seyrettiniz mi? Sakallı insanlar da var içlerinde. Götürmüş paraları, efendim repoya vermiş, efendim oralara vermiş, paranın kökü gitmiş. Tabii ayet-i kerimede öyle gidiyor, bildiriliyor. Yani temelini de, sermayenin temelini de götürür. Allah'la harp etmek gibi oluyor. Tabii biz dergilerimizde yazıyoruz, kardeşlerimizi kurtarmaya çalışıyoruz, meseleleri anlatmaya çalışıyoruz. Efendim, anlasınlar, dinlesinler diye nasihatler ediyoruz, uzmanları konuşturuyoruz ama bakalım ne zaman efendim ümmeti Muhammed aklı başına gelecek, meseleleri anlayacak. Fatiha-i Şerife maal besmele.